Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir çilek serası, bir çilek bahçesi kurulumunda nelere dikkat etmeliyiz? Ondan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak zeminde kullandığımız malç naylonunun seçimine çok dikkat etmeliyiz. Sağlam bir malç naylonu seçmeliyiz. Çünkü bu malç naylonu burada yaklaşık olarak 3-4 yıl görev yapacak. Diğer bir unsursa damlama sulama borusu. Biz burada çift damlama sulama kullandık. Eğer tıkanma olursa diye. Damlama sulama borularımız kaliteli olmalı, tıkanmamalı ki çileklerimizde kuruma olmasın. Yarın öbür gün, çünkü dediğim gibi 3-4 yıl bu çilek serasının burada duracağını düşünürseniz malzemelerinizi kaliteli seçmeniz lazım. Tabii en önemli seçime gelirsek, çilek fidesini kimden aldığınızın çok büyük bir önemi var. Maalesef piyasada çok aşırı bir çilek fidesi üretimi var. Yani şu anda çilek fidesi üretiminin %20'si tohumdan, %80'i ise stolondan, yani çileğin atmış olduğu şu kollardan üretilmekte. Ve doğru yapan, yanlış yapan, kafasına göre yapan birçok insan var. Benim bildiğim en iyi çilek fidecileri Adana bölgesinde çok kaliteli fide üretimi var. Dediğim gibi fidecinizi seçerken önceden referans olan birinden almanızı tavsiye ederim. 50 kuruş, 1 lira bu fide başına düşük veriyor diye kalkıp en önemli materyalinizde ucuza kaçmayın. Çünkü bu size sonra telafisi olmayan bir yola sokar, sonra çok pişman olursunuz ama iş işten maalesef ki geçmiş olur. Bunun dışında bir diğer faktörse sulama suyumuz. Sulama suyumuzun tuzluluk oranına baktırmamız lazım. Çünkü eğer sulama suyumuzda tuzluluk varsa bu tuzluluğun yoğunluğuna göre 6 ay, 1 sene, 1,5 yıl sonra toprağımızda biriken tuz yüzünden bitkimiz çalışmaz hale gelir. Ve 3 yıl, 4 yıl duracak bir çilek bahçesini erkenden sökmemiz gerekebilir. Yapmış olduğunuz bütün yatırımı çöpe atabilirsiniz. Bunların dışında en temel noktaya gelirsek, yani mevcuttaki toprak hazırlığına dönecek olursak, toprak hazırlığına organik madde açısından dönüme 5-6 ton ahır gübresi uygulamanız, güzelce sürmeniz, karıştırmanız ve eğer hani maddi konuda bir sıkıntınız yoksa dönüme 300 kilo kadar bir Leonardit uygulaması yapıp toprak düzenleyici uygulaması yaparsanız hem fidelerinizin kardeşlemesi çok güzel olur, hem de ileriye dönük toprağınızın bitki besin elementlerini çilek alırken daha rahat almasını sağlar.
Çilek yetiştiriciliğinde, çilek bahçesi kurulumunda dikkat edebileceğimiz en temel hususlar bunlar. Onun haricindeki diğer hususlar tamamen sizin dönemsel olarak almış olduğunuz danışmanlığa, vermiş olduğunuz gübrelere, yapmış olduğunuz bakımlara göre sizin bir çilek bahçesinden alacağınız verim değişecektir. Herkese bol bereketli kazançlar diliyorum. İyi günler.